korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak <laughs> o benimdir o benim milletimindir ancak çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal kahraman ırkıma bir gül ne bu şiddet bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapa milletimin istiklal. Ben ezelden birdi hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşırın. Kükremiş sel gibiyim. Bendim çiğner aşırım, yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşı. Dargın afakını sarmışsa, Çelik zırhlı duvar, Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Bulusun, korkma! Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmışça. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. kim bilir? Belki yar, belki yarından beri. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın nurun olmaz ki fedan. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da heda. Etmesin tek benim vatanımdan dünyada can. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremi bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman rejdine bin secde eder varsa taşır. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşın. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşın. O zaman yükselerek arşa değer belki başın. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey artık dökülen kanları mı? Hepsi helal. Ebedi sana yok. Ürküme yok İzmihlal. Hakkıdır. Hür yaşamış bayrağı.